Uras. Merhaba.
Burada buluşalım demişsin ama bir şey, bence bir kafede falan olsak daha iyi olur, üşüyeceksin.
Yok yok, yok yok, iyi miyim? Güzel geliyor böyle hava almak. Gel otursana. İyi olmuş.
Soğukmuş o zaman kapıyı.
Seni böyle görmek de. İstifa etmişsin.
Duydum demek.
Uras, bunu duyduğumu biliyordun zaten.
Evet ettim. Ama her gün senin yüzüne pişmanlığına bakamazsın. Böyle bir yüzsüzlük yapamazdım. Kendime en azından.
Pişman mısın gerçekten?
Evet. Çok pişmanım. Binlerce kez pişmanım. Sana da söyledim bunu.
Beni aldattığını kabul ediyorsun yani. Öyle bir kere oldu, bir kere öptüm zırvalığı yapmıyorsun.
Ve sonrasında başına gelen her şey için de çok üzgünüm.
Beni aldattığını kabul ediyorsun yani.
Ben sen öyle düşündüm. Yani hissettiğin için. Evet ediyorum. Evet ediyorum. Ne istersen de yapmaya hazırım ama.
Güzel.
Sen?
Şunu alır mısın?
Bu ne?
Yazıyor ya orada canım, anlaşmalı boşanma protokolü. Şuraya imza atacaksın, bitecek.
Ben bunu imzalamam.
Ne demek imzalamam? Aldattığını kabul ettin, pişman olduğunu söyledin, ne istersen yaparım dedim. Şimdi niye imzalamıyorsun?
Ben onu affetmen için söyledim.
Affetmek mi?
Evet yani ne istersen derken de onun için söylüyordum ya.
Ha, ben senin beni aldattığını bile bile evliliğe devam edeceğim. Öyle mi?
Aldatma falan yok Seren. Ses kaydı mı alıyorsun? Ses kaydı mı alıyorsun? Daha demin ben onları söylerken zorlanıyordum ya. Zorlanıyordum. Zorlanıyordum, üstüne sen bana onları zorla söylettin değil mi Seren? Değil mi?
Ne yapıyorsun sen ya? Gerçekten ses kaydını aldığımı mı düşünüyorsun?
Akıl mı bıraktınız? Akıl mı bıraktınız? Ben de başka bir çare mi bıraktınız? Ne yapayım böyle düşünüyorsan?
Ay ben sen miyim öyle bir şey yapacağım? Ayrıca sen o görüntüleri ne yaptın? Ha? Ben mahkemeye kurula vermeyeyim diye yok ettin o görüntüleri, değil mi?
İftira, bu bir iftira. İftira atılıyor şu an. İftira atıyorsun ya. Ben istifa ettim be. İstifa ettim. Ben istifa edecek olsam niye görüntüleri sileyim ya?
İşte zaten sıkıntı da orada. Sen istifa edecek bir adam değilsin ki.
Sen de gerçek aşkı ve pişmanlığı görmeyecek bir insansın. Ben karımdan asla vazgeçmem. Ben onu çok seviyorum. Asla boşanmayacağım senden.
Ya hadi ya, seven adam aldatmaz.
Aldatmadım zaten. Aldatma falan yok.
Uras, nerede o görüntüler?
Ben de değil.
Ne yaptın o görüntüleri?
Ben de değil, bilmiyorum. Yanlış zaten. Aynı soruyu sorup duruyorsun.
Yanlış. Nerede o görüntüler?
Yanlış. Ben de değil. Yok bende falan.
Ne yaptın?
Yok bir şey yapmadım. Aa, Allah Allah.
Kimde o görüntüler?
Ya söyle. Dedim işte sana söyledim ben de değil diye. Ne?
Ya bir kere, gerçekten bir kere olsun şaşırt ya. Bir kere olsun şaşırt.
Niye ya?
Maral'da değil mi o görüntüler?
Hayır. Hayır. Onda falan yok. Yok.
Tamam burası. Çekil.
Nereye gidiyorsun?
Çekil. Ya nereye gideceğim? Hastaneye gidiyorum. Çekil.
Ya bir dur, yanlış anladın ya.
Ya neyi yanlış anladım?
Ya yeter ama yeter ya. Ya yeter. Hastanede herkes sırtını çevirdi. Senin yüzünden işimden oldum. Ya daha ne istiyorsun ya? Hiçbir şeyden anlamıyorsun. Var diyorum inanmıyorsun. Yok diyorum inanmıyorsun. Ya yeter, ben de insanım Seren, insanım, gözünü seveyim ya.
Bitti mi?
Ya bitti.
Zor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.